Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kızgın Yollarda 2 oynuyoruz. Road of Fury. Yani İngilizcesi galiba. Arkadaşlar ben bu oyunu oynamıştım ya. Ben bu oyunu oynamıştım da videosunu çekmiş miydim ki? Evet, ben bu oyunu biliyorum. Mert, videoya başladın mı? Mert. Benim YouTube kanalımdan baksana. YouTube kanalımdan bakar mısın? Video çekmiş miyim diye. Ya videoyu çekmiş miyim diye. Ya işte Kızgın Yollarda 2. Evet. Çekmemiş olabilirim. Ben kendim oynadım diye hatırlıyorum. Hadi öl lan. Oha öl. Ya abi hadi onu göstersen. Hadi Mert. Çekmiş miyim? Çekmiş miyim? Neden? Baktın mı? Ne oldu? Senin tüm videoların. Abi boş ver ya. Gidip kendim baksam bile daha iyidir. Bir bakamadım. Aa, oha lan bozuk ama atıyor lan onu. Şu anda hiç oynamıyorum arkadaşlar. Öyle kendi kendine vuruyor gidiyor. Cidden mi?
Abi, merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. 2'ydi. Bence güzel bir oyun arkadaşlar. Ölmesi de zor bir oyun aslında. Ölemiyorsunuz. Mert sen sanki çok oynadın da. Ya Mert oynamadın ya. Oha ya. Öleceğim kesin. Eş lan şunları. Arkadaşlar oyun kasıyor. İnternetimde bir sorun yok bence. Çünkü internet acayip kasıyor. Şimdi al yalnız. Lan oğlum ölün. Öf, şu anda hiçbir şeye basmıyorum ya. Kendileri oynuyorlar ya. Vururum. Elim de burada arkadaşlar. İki elim. Biri burada, biri burada. Yani biri burada, biri de burada. Ana ölmüşler. Dur dur, öldür öldür. 110 canım kaldı. 110 canım kaldı. Tut şunu. Tut ya. Benim suçum yoktu vallahi. Abi oyun acayip zor yalnız. Mert benim olduğum bölümlere gelirsen var ya acayip zorlanacaksın. Öldüm. Hayır. Ama benim olduğum bölümlere gel. Öldüm. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Öldüğüm için. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.